Evet, burada biraz sıkıldım artık, cümleleri yaza yaza sıkıldım. Belli de oluyor değil mi artık? Şimdi bak o zaman ne yazmışım buraya? Eğer o fırsatı değerlendirseydik şimdiye köşeyi dönmüş, parayı bulmuş, Miami'de partiliyor olurduk. Şimdi bunu nasıl çevireceğiz? If clause type 3'te mi bu? Köşeyi dönememişiz. Parayı bulamamışız. 9 to 5 çalışacağız demek ki. 9 to 5 çalışacaksam ben bunu geçmişte yapamadığım bir şey için yapıyor olacağım. Şimdi ona göre unreal ve past bir şeyi söyleyeceğiz. Şimdi ama bu an aynı zamanda da mixed bir şey arkadaşlar. İlk kısım past, ikinci kısım şu anda yapıyor olurduk diyeceğiz. Peki bunu nasıl söyleriz? Nasıl söyleriz? Şöyle söyleriz. Eğer o fırsatı değerlendirseydik, bir kere kolay kolay başlayalım hadi. Şöyle. Eğer o fırsatı değerlendirseydik. If we had taken, değil mi? Bak ne dedim? Hem unreal hem de past dedim. Hı. Had taken that opportunity. That opportunity. Opportunity. Şöyle. Opportunity. Virgül. Bak ilk kısmı bitirdim. Aa, köşeyi dönmüş, parayı bulmuş. Bunu nasıl söyleriz? Bunu nasıl söyleriz lan? Valla come into a fortune mu deriz? Herhalde come into a fortune deriz. We, o zaman şöyle yazalım. We would by now. Şu anda, şu ana, şimdiye, değil mi? By now. Came into a fortune. Fortune, parayı bulmuş olurduk yani köşeye dönerdik. And be partying, partiliyor olurduk. Be partying in Miami. Değil mi? Miami. Hadi. Miami'de partili olurduk. Burada önemli olan şey şu. Mix type şey mix if clause'lar kullanılabiliyor. Kullanıldığı zaman da şey oluyor. Hani genelde ilk kısım genelde öyle kullanılıyor. İlk kısım past ve unreal oluyor. İkinci kısım da şu anı ilgilendirdiği için present anlam taşıyor. Tamam mı? Bak böyle kullanılıyor mixler. Bir diğer önemli şey ise işte parayı bulmak. Come into a fortune benim de aklıma yazarken geldi. Tamam. Böyle yapılar var. Tamam.